Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncumuz Alina Boz Sinem Şimşek'in düğününden neşeli, eğlenceli video görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.